Evet arkadaşlar, şunu siz herhalde görmüyorsunuz değil mi? Mania kelimesinin etimolojik kökeniyle ilgili mania'nın tam olarak verilmese de Manos'tan geldiğini söylüyor. Ya Adana, Adana, Adana. <clears throat> Adana arkadaşlar. Ya Manos'un şeyini mi vermiş burada? Manos'tan türediğini söylemiş. Ben sana Görkem göz kırptım ya. <clears throat> Hayır ya, göz kırptım. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Mania kelimesinin etimolojik kökenine ilişkin net bilgiler olmamakla birlikte zihnin ve ruhun aşırı rahatlaması veya gevşemesi anlamına gelen Yunanca manos kelimesinden türediği. Çok acımasızca değil, çok basit bir soru ki. Yerini değiştirdim o kadar. Vallahi yerini değiştirdim. C olamaz. Hastalığı ilk olarak Hipokrat'ın tanımladığına, günümüzdeki tanımı görece olsa da hastalık dönemlerine ait özellikler antik çağlarda tanımlanmış ve bu tanımlar tutarlı bir şekilde büyük oranda değişmeden günümüze kadar gelmiş diyerek Hipokrat'tan başlıyor zaten. Canlarım. Şey ne diyordu? Berk ne diyordu size? İlk olarak Hipokrat. Turtalarım mı diyordu? Jambonlarım mı? Jambon ne ya? Jelibonlarım. Ha, jambonun değildir yani. Jelibondur. Var var. Bak hepsini tek tek çıkaracağım. Dur. Sana hepsini tek tek çıkaracağım. Şu kısımdan aldım. Hipokrat sınıflandırmış. Sınıflandırarak da isim vermiş. İsim verdiği zaman da tanımlamış oluyor zaten. Bu bir. Bu gitti. Bu gitti. Sonra şu pis rengi alayım şuradan. Yeşile döneyim. Hastalığın tanımının geçmiş dönemden günümüze kadar gelmesi. Orada şurası, burası, burası. Onu da yaptım. Sonra melankolinin temel özellikleri demiş. Zaten onu çok açık bir şekilde melankolinin temel özellikleri uzun süren devam eden anksiyete ve karamsarlık olarak tariflemiş diyor. Orada vermiş zaten onu. Vermiş onu. Sonra da ne diyor? Hipokrat'ın vücut sıvı dengesinin bozukluğunun tüm hastalıklarla ilişkili olduğu. Şimdi sen tüme takıldın muhtemelen ama burada diyor ki ve tüm hastalıkların vücut sıvı dengesinde bozulma ilişkili olduğunu öne sürmüş. Öyle demiş. Belki tüm hastalıklar değildir belki bilmiyorum ama burası metin öyle demiş. Beni ilgilendirmiyor. Metin öyle demiş. Belki yanlıştır. Ama belki sadece paranoya ile ilgili hastalıklardır. Psikiyatrik hastalıklardır. Ama tüm hastalıklar demiş. Beni ilgilendirmiyor. Burada metinde ne demişse o. Anladın? Anladınız mı şimdi?
Bu soru sıfır sorudur bu arada. İşte bu metni yaparken hazırladığım bir sorudur. Böyle çözmüş olduk.